Sadece dalgaların sesi ve siz. Ne kadar da huzurlu. Kim bilir bu huzura ulaşmak için kaç saatte geldiniz?
5 dakika.
5 dakika mı? Kuzey Adalar'da dalgaların sesiyle baş başa kalmak için 5 dakika yeterli. Denizin tam karşısında büyüleyici adalar manzarası ve seçkin markaların yer aldığı alışveriş merkeziyle Kuzey Adalar sizleri bekliyor. Her detayı özenle düşünülmüş mimarisi ve hayatınızı kolaylaştıran sosyal imkanlarıyla konfor ve ayrıcalığı bir arada sunuyor. Emlak Konut Yeni Yuvam modeliyle siz de tasarruf finansmanının avantajlarından faydalanın. Teslimat süresi beklemeden faizsiz, peşinatsız, ara ödemesiz ev sahibi olun. Kuzey Adalar, kendini daha iyi bir yaşama adayanlara. Emlak Konut Güvencesi ve EPP Şua İnşaat İşbirliği ile.